Merhaba. <clears throat> Bugün yirmi üç değil yirmi dört Mart iki bin yirmi bir. İçimde uslandıramadığım bir kızgınlık var. Öfke falan değil, kızgınlık. Bayağı bu, e, bir şeylerin düzgün olmamasından kaynaklı olan bir sinir, kızgınlık. Birine karşı, bir, bir şeye karşı falan değil, genel bir durum. Neyin genel durumu? Genel olarak insanların tavrıyla ilgili yine her zamanki gibi ve dünyanın bunlara müdahale etmesini istiyorum. Ama dünya bunlara müdahale etmiyor. Israrla etmiyor. Yani çok kolay düzeltilebilecek, ortadan kaldırılabilecek şeyler var. Bunlara benim gücüm şu an yetmiyor. Gerçekten. Çünkü yetkim dahilinde değil. Bilgim dahilinde olsa da yetkim dahilinde değil. Eğer yetkim olsa inanın sonuçların hepsine katlanırım ve tüm sorumluluğu alırım. Hiç çekinmem. Ama gerçekten <laughs> yetkim dahilinde değil. Bu kızgınlığın geçmesi için, e, kızdığım durumları kızdığım insanlara da söyledim. Ama bu kızgınlığım bir türlü geçmiyor. Çünkü yapılanlar tekrar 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 devam ediyor. Bunu çözmek için ne yapabilirim diye düşünüyorum. Sadece derin nefes alabiliyorum ve gözlerimi kapatabiliyorum. Bunun ötesinde bir fikri olan varsa gerçekten dinlerim yani, denerim. Çünkü benim elimden hiçbir şey ge- ge- gelmiyor, gelemiyor. Şimdi yapılan yanlışları bilgim dahilinde gözlüyorum. Şikayet edecek bir merci yok. Yanlışı düzeltmelerini söylediğimde kesinlikle ve kesinlikle dikkate alınmıyorum. Üstelik yanlışın kanıtlarını sunduğumda kanıtları görseler dahi yanlışlarında ısrar ediyorlar. Bu insanlar yetkice benden yüksek. Muhtemelen bilgice de benden yüksek. Ama işlerine gelmiyor. Çünkü onlar da bence yanlış olduğunu biliyorlar. Ama yanlış daha kolay geliyor demek ki. Çünkü doğrusu biraz evet zor. Biraz meşakkatli. Ama sonuçlar için katlanılabilir gerçekten. Yani bu kadar değil. Bu kadar işleri zorlaştırmaya gerek yok. Bir de şöyle bir durum var. İnsanların alıştırdıkları, alıştırıldıkları yanlışlar bir yerden sonra onlara doğru gelmeye başlıyor. Ve ben de dışarıdan bir göz ve yeni bir insan olarak, ortama ait yeni bir insan olarak bu yanlışları gördüğümde düzeltilmesini rica etmeme rağmen ve rağmen hiç kimsenin umurunda değil. Tam tersi benim söylediklerime karşı çıkılıyor. Çünkü diyorlar ki yetkili biz değiliz. Nasıl ya? Madem öyle yetkiliyi ikna edecek güç biziz. Yapmıyorlar. Ve bundan zevk alıyorlar. Ah, yetkiliye gelince Yetkilinin de işine gelmiyor. Yani düşünmeden edemiyorum. Bir insanın hakkında olumsuz düşünmek kötü bir şey ama işine gelmediği gibi bu yanlıştan bence bir kazanç sağlıyor bu insanlar. Bu yanlıştan kazanç sağlayanlar yani etik değil ya bunlar. Etiği falan geçtim. Nasıl vicdanlarına falan sığdırıyorlar anlamış değilim. Tam vicdanı falan da geçtim. İnsanlığı da geçtim. Her şeyi geçtim. Abi kimse mi görmüyor ya? Hiç kimse mi görmüyor yani? Tamam, ben yetkili değilim. Bunları da şikayet edecek hiçbir yer yok. Hatta şikayet ettiğimde hep inkar, tam inkar, sürekli inkar taktiğiyle yetkisiz ve e, nispeten onlara göre daha az tecrübeli olduğum için beni de sallayacaklarını da sanmıyorum ama e, onlarla aynı yetkinlikte ve aynı e, bilgide olan insanlar anlıyor bunların yanlış olduğunu ama kimse kimsenin tavuğuna kış demiyor. Niye arkadaşlar? Niye yani? İşte bunu asla anlayamıyorum. Bunu çözebilecek bir şey varsa lütfen, lütfen bana ulaşsın. Vallahi artık böyle kimyasal yollara başvuracağım kendim için. Yani gözlerimi kapatarak nereye kadar gidebileceğimi bilmiyorum. Ay, gözlerimi kapatmaktan yoruldum. Yani kendime söz verdim. Kendime verdiğim sözleri daima ve daima tutarım. Hiçbir zaman itiraz ve inkar etmem. Ve her zaman kendime verdiğim sözleri tutmanın bir yolunu bulurum. Ama bu durum beni çok zorluyor. Kendime söz verdim, karışmayacağım. Yetki bana gelirse karışacağım. O zaman gerçekten hani her şeyin üstesinden gelebilecek güçte ve bilgideyim. Ondan hiç şüphem yok. Bu artistlik falan da değil yani. Abi bir şeyin kitabı var. Bilgisi var, tecrübesi var, neyse. Yani ama yapmıyorlar, yaptıramıyoruz. Kendime verdiğim sözü tutmaya devam edip kesinlikle müdahale etmeyeceğim. Söz veriyorum. Ama bir gün bu yanlışları düzeltmem gerekirse ya da yanlışlar sorulursa tüm tüm açık yürekliliğimle anlatacağım. Ha bana zarar verecekmiş. Vallahi umurumda değil. Ben vicdanımı rahatlatmaya bakarım. Ne kadar zarar verebilir? Sonuçta işte benim hiçbir parmağım yok yani. Ne, ne kadar daha gözümü kapatabilirim? Tek çözüm ya bu deveyi güdeceksin ya bu diyardan gideceksin ya. Arkadaşlar bu deveyi güdemiyoruz biz. Diyardan gitmek istiyoruz. Yapacak bir şey yok.
Yani bu diyar bizi sarmadı. İnşallah gitmenin bir yolu vardır, gideriz. Eski geldiğimiz yerden de gitmek istemiştik, gittik. De bu diyar sarmadı. Hani tükürdüğünü yalamak değil mi falan filan filan filan. Hiç önemli değil valla. Hiç önemli değil. Evet, beterin beteri de var ama iyi düşünelim ki iyi olsun. Buraya gelirken de çok iyi düşünmüştük. Lakin insanların nelerin arkasına sığındığını ve ne kadar büyük yanlışları yaptığını ve bunları nelerle kapattığını gördük. Teşekkür ediyoruz yayın ve yapıma. Bu işlerin böyle olduğunu bilmek insanlara olan güvenimi, saygımı, sevgimi bitirdi. Tam olarak bitirdi. Azaltması falan şurada dursun. Bitirdi. Ha ben eşyaları, bitkileri, hayvanları artık daha çok seviyorum. Ve bu durum benim ruhsal <laughs> sağlığıma zarar veriyorsa artık katlanmanın da hiçbir mantığı yok. Hiç, hiçbir mantığı yok. Ya bu diyardan gideceğiz. Başka türlü de sorunu çözmenin bir yolu var mı? Yani ben bu adamlara ulaşabilmek için şöyle, yani yanlış yapan insanlarla iletişim kurabilmek için, derdimi onlara anlatabilmek için abi kitaplar okudum ben ya. Kitaplar okudum. Hiç hiç abartmıyorum. İnsanlarla iletişim kurmanın kitaplarını okudum. Yok, çalışmıyor. Yöntemler çalışmıyor. Çünkü NATO kafa, NATO mermer. Yok yani. Ve hala öyle kitaplar okumaya da devam ediyorum. Belki bir yol bulabilirim iletişim kuracak diye ama dediğim gibi kendime bir söz verdim. Asla karışmayacağım. Asla. Olur da iletişim kurarsam, ki hiç sanmıyorum. Onlar düzeltir zaten yanlışlarını ama ben her seferinde bak bu yanlış yapmayın demekten vazgeçtim. Asla. Asla ve asla. Yani ben deveyi gütmeyi bıraktım. Bu da böyle bir anımdır. Peki, teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.